bir yere koymak istiyorum. Şimdi isterseniz kendi e, partime biraz daha e, geçmek istiyorum ama geçmeden bir yudum da su içmek istiyorum. Evet efendim, şimdi gelelim kendi partime. Ben açıkçası bu arada bu yayını e, yaparken ilk defa e, bir şey fark ettim. Bu e, Zafer Partisi'ne yani farklı bir yayın olarak bu Ümit Hoca'nın tutuklanmasından farklı olarak ilk defa yayınıma taşıyormuşum ki ben bu partiyi destekliyor olmama rağmen hani burada olabildiğince daha dış politika analizleri yaptığım için hani bu kanalın bir e, efendim Zafer Partisi'ne bağlı bir yayın organıymış gibi olmaması için hani o yüzden e, özel olarak Zafer Partisi'ni analiz eden bu zamana kadar bir yayın yapmamıştım. Ama bugün buradan biraz esneyeceğim ve Zafer Partisi'ni de biraz önce İYİ Parti ile ilgili yaptığım tahlillerde olduğu gibi biraz daha detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Şimdi değerli dostlar, geldik Ümit Hoca'ya, geldik Zafer Partisi'ne. Şimdi bir defa şunu bir şeye koymak lazım. Benim ki bu kadar zamandır hani siyaset takip ediyorum. Bir dönem Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki ben hala aslında kök Cumhuriyet Halk Partiliyim. Öyle söyleyeyim. Bu yeni Cumhuriyet Halk Partisi gibi asla değilim. Onu çok net ortaya koymak lazım. Hep idealize ettiğim bir politik e, fikir vardı kafamda. O politik fikir de şuydu. Seküler olacak, kadın erkek eşitliği birinci planda olacak. Efendime söyleyeyim, daha fazla ulus devleti ön plana çıkartan, etnik vurguları çok ama çok az yapan bir parti olacak ve olabildiğince kamucu, kamusal yatırımları, milletin hayrına olan yatırımları serbest teşebbüsten, daha doğrusu serbest teşebbüsle biraz daha dengeli bir şekilde bir iktisadi perspektif çizecek olan bir parti arıyordum. Kılıçdaroğlu'na o zamanlarda baktığımda kamucu söylemleri çok ön plana çıkmış. İşte efendime söyleyeyim özel sektörü çok fazla diline almayan bir parti e, lideri olarak tahayyül etmiştim ve ona dair bazı olumlu şeyler söylemiştim o zamanlar. Ta ki son dönemde yanına Ali Babacan'ı, Davutoğlu'nu, efendime söyleyeyim işte Ekmelettin'e bilmem neyi, bunları yanına alana kadar.
Şimdi Ümit Hoca benim gözümde bütün bu politik idealizmin zirvesinde olan bir adam. Çok net. Bir de benim bu tabii ki yaptığım siyasi tarif, bir de duygusal bir şey söyleyeceğim size. Neden ben Zafer Partisi'ni diğer partilerden duygusal bağlamda farklı bir yerde konumluyorum? Çünkü bir defa Ümit Hoca çok güzel söylediği bir söz var. Hani diyor ya, biz salağa salak deriz diye. Hani böyle salağa farklı kelimelerle şey yapmayız, hani yönlendirmeyiz. Neyse onu söyleriz. Diyor ya, ben Ümit Hoca'nın bu tavizsiz olan söylemlerinden dolayı kendisine hem destekliyorum hem de kurduğu partisi, partiye destek veriyorum. Her türlü. Bunu bir defa ortaya koymam lazım. Yani şunu ortaya net koymak lazım. Bugün tavizsiz denecek ölçüde muhalefet yapan tek parti Zafer Partisi'dir. Ben böyle söylediğimde genelde hep bana şu söylüyor. Sinan Oğan. Ha şimdi bir de ikincisi çıktı. Hapishaneden önceki Ümit Hoca, hapishaneden sonraki Ümit Hoca. Ya bir defa önce ikinci bir eleştiriye bir cevap vereyim. Arkadaş, siz siyasi partileri hep böyle burunlarına dik, hani o zaman da söylediği şeyi bugün de aynısını söyler diye bir genel politik genelleme yapabilir misiniz? Mümkün değil. Şimdi şöyle düşün. Zafer Partisi'nin ilk kurulduğu zamandaki Türkiye'nin durumu bugün neredeyse önüne gelen herkesi içeri atan bir Türkiye'nin geldiği durum. Böyle bir konjektürün içerisinde Ümit Hoca elbette ki belli bir çizginin ötesine geçebilmek adına risk alacak. Şimdi bu risk derken de şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Efendim artık Ümit Hoca ağzına sığınmacıları almıyor. Ya bu arkadaş sığınmacıları Ümit Özdağ'dan daha fazla kim söyledi? Ümit Hoca'nın o Chicago Anlaşması'nı Suriye'nin o sınır olduğumuz bölgede mayınların temizlenmesi için yapıldığına yönelik tüm tetkikatlarını Kim ciddiye aldı? Hatta şöyle eleştiriler geldi. Ümit Hoca yabancı düşman. Ümit Hoca Suriyeli düşman. Bakın önümüzdeki zamanda şunu da göreceksiniz. Ümit Hoca Filistin düşmanı diyecek. Bakın önümüzdeki dönemde ben şimdiden size söyleyeyim. Ümit Hoca Filistin düşmanı diyecek. Niye biliyor musunuz? Gazze'den sürülüyor Filistinliler. Nereye gelecek bunlar? Hiç şüphesiz Türkiye'ye gelecekler tabii ki. Hiç şüphesiz. Neden? Çünkü Arap ülkeleri İsrail'le papaz olmak istemediği için. Peki ben size soruyorum. Türkiye İsrail'le papaz mı? Şimdi bana diyeceksiniz ki ekranın önünden. Evet papaz. İşte görüyorsun. Ondan sonra işte bugün Cumhurbaşkanı bile işte Mısır'daki şeyle inmedi. Hayır arkadaş. Hayır, İsrail'le papaz mapaz değiliz. İsrail'le papaz filan değiliz biz. Bir defa bunu herkesin, özellikle muhaliflerin bir kafasına yazması lazım. İsrail'le papaz olmayan bir iktidar var şu an. Hem Devlet Bahçeli hem de Tayyip Erdoğan İsrail'le papaz olmayan iki tane lider. Hiç kalkıp da efendim Ümit Hoca İsrail'i destekliyor. Fakat öyle bir enteresan ki İsrail'i nasıl destekliyor Ümit Özdağ? Starbucks'ta kahve içiyor. Ha, yani böyle bir anlayış. Buna başka türlü bir kelime kullanmak lazım. Hadi ben burada o kelimeyi kullandım. Şimdi böyle bir Türkiye'nin olduğu zaman dilimi içerisinde Ümit Hoca daha kapsayıcı ve farklı bir iletişim stratejisi uygulamaya başladı. Zafer Partisi'nde, kadrolarında ve iletişim stratejisinde. Ne yapıyor? Mümkün mertebe kendisine muhalif olan ama âli menfaatler uğruna Türkiye'nin tezlerine yakın olan isimleri yermeyi, sert bir şekilde tenkit etmeyi bakın bırak.
Bunu bir defa çok net ortaya koymak lazım. Şimdi böyle bir durum olduğunda şöyle şeyler de geldi. Efendim işte Ümit Hoca daha fazla liberal dünyaya kapağını attı. İşte bunun da şeyine, ispatı ne? Osman Kavala, işte Selahattin Demirtaş, bunların da hani hak ve hukuk içerisinde yargılanması gerektiğini söylediği için. Bunu söylediği için Ümit Hoca Avrupa Birliği'nden fon alan bir parti olarak lanse edildi. Şey, Zafer Partisi. E tabii ki de, Genel Başkan olduğu için Ümit Hoca. Ben de şunu söylüyorum. Böyle bir şey yok değerli dostlar. Buradaki olay şu. Bugün Türkiye'nin geldiği nokta, hani bir dönem bunlar kullanıyordu ya, beka meselesi, beka meselesi. Bugün Türkiye gerçekten bir beka meselesinin, beka sürecinin içerisinde. Çünkü neden? Kimse söylemiyor ama ben yayınlarımda hep söyledim. Türkiye'nin toprak bütünlüğüne büyük bir tehdit var. Şimdi böyle bir tehdidin olduğu zaman diliminde kalkıp kısır döngülerle hareket etmek yerine Ümit Hoca bu kavgaları daha sonra yapmak üzere ileriye bıraktı. Bir defa bunu ortaya koymadan, meselenin bam teline dokunmadan konuşmak kolay. Bir defa meselenin e, temelinde Türkiye'nin yaşadığı tehdit algıları var. Bakın Türkiye sadece İsrail'den ve Amerika'dan değil, Avrupa Birliği'nden de büyük bir tehdit alıyor. Hatta daha ileri gideyim, Azerbaycan'dan bile daha büyük tehdit alıyor. Azerbaycan bile bugün uyguladığı politikalarla, ki benim eski derin gündem yayınlarımı izleyin, hep anlattım. Neden Zengezur koridoru? Neden Azerbaycan'la Ermenistan'ın barıştırılması? Neden bu barışın içerisinden Türkiye'nin dışlanması? Bütün bunları anlattım. Ve bu dış politik konulara dair en serin kanlı yorumları Ümit Hoca yaptı.
Ve sorulmayan, hatta kendi tabanını bile etkileyebilme ihtimali olan bazı konulara çok cesaretle yaklaştı ve çok net cevaplar, çok net konuşmalar yaptı. Ama bu konuşmalar maalesef eleştiri konusu oldu ve ciddi tepki aldı. Ben şöyle söyleyeyim size. Aslında normal şartlarda bir ana muhalefet partisinin bu tehditleri ön plana çıkartan açıklamalar yapması gerekirken bu tehdidi mecliste olmayan bir Ümit Özdağ yaptı. Ümit Hoca bugün etrafında Türkiye Cumhuriyeti'ni İsrail ve A B D'den koruyacak olan her bileşenle birlikte toplantılar tertip ediyor. Önemli kanaat önderleriyle buluşuyor. Konferanslar veriyor. Kapalı e, mekanlarda toplantılar yapıyor. Ve bunun etrafında da Türkiye Cumhuriyeti'nin önümüzdeki on yılını, yirmi yılını planlayacak olan kadroları organize ediyor. Mesela geçtiğimiz günlerde yaptığı tarım çalıştayı. Şu anda A B D tekelleri Trump'la beraber, siz biliyor musunuz mesela Türkiye'ye A B D'de işlenmiş yer fıstığı, efendime söyleyeyim nohut, fasulye, mercimek bunları satacak. Şimdi A B D'lilerin ağız tadı kendi topraklarından yetişmiş olan bazı yemişlere, sebzelere, meyvelere bunlar alışkın olabilir. Ama Türkiye'nin çiftçisi buna dair birçok ürün ekerken, bunun hasadını yaparken ve bunu satmak isterken iktidar ve cenahı ne yapıyor? Tüm bu tekellerin Türkiye topraklarında, Türk topraklarında satış yapmasına müsaade edecek kararlar, kararnameler ve yasalar çıkartıyor. Bugün buna mesela ben dürüst olayım size, kendisini milliyetçi olarak tarif eden her partinin böyle bir çalıştay yapmasını, hatta birileri bu çalıştayı yapıyorsa bu çalıştaya iştirak etmesini ister. Netice itibariyle bu bir tarım çalıştayı. Köylüyü ilgilendiren, efendime söyleyeyim çiftçiyi ilgilendiren ve orada çalışan işçiyi ilgilendiren bir çalışma. Şimdi böyle bir kamucu tutuma sahip olan bir lider Ümit Özdağ. Ve açıkçası hani Ümit Hoca'yı şöyle eleştiriyor. Efendim işte Ümit Özdağ sağcı, milliyetçi. Hatta şunu söylüyor, ırkçı. Irkçı. Ben de şöyle bir şey söyleyeyim. Sağcı olan birisi devlet planlama teşkilatının kurulmasını ister mi bu bir? İki, planlı kalkınma ekonomisinin ön plana çıkartılması için ortaya koyduğu tüm çabalar sonucunda bu adama nasıl bir ırkçılık damgası vurulur? Şimdi bütün bunları siz açıklayamıyorken, bütün bunlara dair bazı konuşmalar yapamıyorken kalkıp da Ümit Özdağ faşisttir, ırkçıdır, bölücüdür demek asıl bölücü. Ben Ümit Hoca'nın olabildiğince serinkanlı meseleleri tıpkı bir strate- strateji gibi bütün elindeki malzemelerle, bir de mecliste olmayan ve hatta beş ay altı ayda hapiste kalmış bir adam olarak ortaya koyduğu tüm bu planlamaları, programları ve strateji, stratejileri bir strateji edası üzerinden peyderpey hayata geçirmeye çalıştığını, en azından buna gayret ettiğini gören bir insan olarak bunu belirtmek istiyorum. Yani sekülerlik, aynı zamanda muhafazakarlık, yani bu da mesela aşağıda muhafazakar ulus devletleri. Neden? Neden? Şundan dolayı. Çünkü bir zamanlar Atatürk'ün ortaya koyduğu ve yeni çağda da tüm bu ilkelerinin geçerli olduğu tüm anlayışları en net bir şekilde ortaya koyan Ümit Hoca'dır. Planlı kalkınma ekonomisi, seküler, laik bir cumhuriyet, efendime söyleyeyim ve kooperatifçilik. Mesela kimse Ümit Hoca'nın nedenli kooperatifçiliğe önem veren bir isim olduğunu bilmez. Ha burada Zafer Partisi'nin evet mesela bu tip konularda daha fazla ciddi bir iletişim stratejisi ortaya koyması lazım. Bu kooperatifçiliği, hatta dijital kooperatifçiliği anlatan bazı süreçleri ortaya koyabilecek bir takım toplantılar, bir takım aksiyon planları, bütün bunları ortaya koyması lazım. Bu da mesela Zafer Partisi'nin kadrolarının eksikliği. Şimdi sen kendini, tabii ki bu da birinci isim Ümit Hoca. Çünkü bu partinin genel başkanı ve lideri, ama alt kadroların sistemli bir harekete ihtiyacı var. Şimdi de kendi partimin içerisinden biraz partimi eleştireyim. Bir defa kadrolar birbirleri arasında çok da iyi anlaşan, çok da aynı perspektiflerden gelen insanlardan müteşekkil değil. Burada Ümit Hoca'nın bir kavramsal çalışma yapması lazım. Ben bu kavramsallığı gittiğim zamanlarda şöyle aktardım. Dedim ki, bakın dedim, Türkiye'de milliyetçilik, milliyetçilik çok eskide kalmış olan bir kavram. Elbette insanlar kendi milliyetlerine, kendi aidiyetlerine çok ciddi bağlanırlar. Ben de. Ama burada bizim ön plana çıkartmamız gereken süreç milliyetçilik değil. Ya nedir? Millilik. Hatta millilik bile değil. Milli. Bakın milli. Mesela şimdi son ondan sonra kertede e, bir şey daha, bir maddem daha var. Orada biraz buna değineceğim. Bu kavramı ortaya çıkarmamız lazım. Çünkü bir kanat M H P ülkücü kadroların içerisinden geliyor. Hatta bunların içerisinde Alperenlere bile destek veren var. E bir kesimde de benim gibi Cumhuriyet Halk Partisi'ne küskün, ben küskünüm, yalan yok. Çünkü bugün hala, bugün Brüksel'de e, Özgür Özel söylemiş, işin eninde sonunda gideceği nokta Avrupa Birliği'dir diye. Ben de diyorum ki böyle bir şey yok. Çünkü Avrupa bir birlik olarak kalabilecek mi? Böyle bir sorunun olduğu bir dönemde siz kalkıp Türkiye'yi yeniden Avrupa Birliği'ne sokamazsınız. Çünkü öyle bir şey yok. Ha, şöyle söylüyor o Özgür Özel. Ben Avrupa derken değerleri kastettim. Kardeşim o değerlerin bile bugün nedenli erozyona uğradığını, demokrasilerin nedenli zarar gördüğünü Avrupalılar kendi içlerinde bunu yaşadılar zaten. Ve bunun aslında çıkışıdır bir taraftan Donald Trump'ın gelmesi Amerika'da. Yani sakın şunu şöyle algılamayın. Orası Amerika, burası Avrupa. Hayır. Amerika'yı kim kurdu değerli dostlar?
Amerika'yı Avrupalılar kurmuş. Bakın çok net bir şey söylüyorum. Amerika'yı Avrupalılar kurmuş. Şimdi böyle bir sürecin içerisinde siz kalkıp kendi, hani Ümit Hoca'nın söylediğine bir referansla söyleyeceğim. Hani şefaatinizi Brüksel'e, egemenliğinizi bilmem nenizi Washington'a dayayamazsınız. Bu çok net. O yüzden ortaya koyduğu söylemi ben destekliyorum. Çünkü neden? Ben şuna da çok inanan bir insanım. Bugün Avrupa'nın o kültür değerlerinin şekillenmesindeki birinci rol şu anda benim de bulunduğum Ege bölgesidir. İzmir'dir, Aydın'dır, Muğla'dır, Denizli'dir. Siz neden Avrupalılar burayı çok ziyaret ediyor ve burada bir turistik ya da kültürel seyahat yaptığını düşünüyorsunuz? Burayı, Anadolu topraklarını ve Rumeli'yi istemelerinin sebebi bundan dolayı. Çünkü kendilerini tamamlanmamış hisseden bir Avrupa var. Bunun da önüne geçebilmek maksatlı. Ne yapılması lazım? E, Türkiye'nin kendi güdümlerine alınması lazım. Bunu istiyorlar. Ha, onlar bunu isteyebilirler. O ayrı mesele. Ama sen buna nasıl karşılık koyacaksın? İşte benim defalarca söylediğim ideolojik muhalefet, Cumhuriyete sadece muhafaza etmek, değerlerine sahip çıkmak değil, aynı zamanda geliştirerek yürümek, bunu benim açımdan Türk siyasetinde en net bir şekilde yapan isim Ümit Hoca'dır. Yani ne Özgür Özel, ne efendim Müsavat Dervişoğlu bütün bunları ortaya koyabilecek siyasi vizyona sahip değil. Şimdi çok daha detaylı zaten anlattım. Ümit Hoca'nın neden bu konuda doğru hareket ettiğine, Zafer Partisi'nin kadrolarına daha fazla ehemmiyet göstermesi gerektiğine, bu kavramsal çalışmayı kendi e, efendime söyleyeyim kadrolarının arasında bir senkretik ilişki kurarak bunu gerçekleştirebileceğini, çünkü ülkücüsünden ulus devletine herkesin Ümit Hoca'ya saygı duyduğu ve hatta sevdiği, çünkü bu artık bu sevgi Silivri'den sonra çok ciddi manada arttı. Buna dair olan teveccühü Ümit Hoca eşit bir şekilde kadrolarının içerisine yayması lazım. Şimdi bunu açık bir politikayla, belki bir politika metniyle, belki kendi etrafındaki danışmanlarıyla bunu iyi organize edip bunu bir tam teşekküllü zafer siyaseti haline getirmesi lazım. O zaman o Zafer Partisi'nin alevi var ya değerli, daha net bir şekilde kor ve har olarak çalışır. Yani daha alevi artar ve ateşi ta öteki taraftan görünür. Bunu ortaya koymak lazım. Ve Ümit Hoca, ben inanıyorum ki önümüzdeki dönemde böyle bir hamleyi, ki bence bu hamlelere biraz geç başladı bana soracak olursanız. Belki biraz daha erken başlayabilirdi e ama beş altı ay Silivri'de olduğu bir zaman diliminde göz önüne aldığımızda elbette ki bütün bunların bu şekilde olması da çok normal olarak karşımıza çıkıyor.